Ee, karşılaşmadan sonra Nigel Hayes Davis'in attığı tweet çok tartışıldı. Ee, Olimpia Milano'ya Guduric'e iyi bak diye mesaj attı Nigel Hayes Davis. Bunun üzerine birçok taraftarımız kızdı. Fakat bence bu tweet bir bakıma iyi oldu. Çünkü Guduric'in gitmesini istemeyen taraftarımız haklı olarak, ben de istemem gitmesini. Ee, onun da duygusal bir oyuncu olmasından e, faydalanıp onun üzerine çok büyük bir baskı e, kuruyordu. Bu da onun kafasının karışmasına ve konsantre olmasına engel oluyordu. Telekom karşılaşmalarında Guduric'in ne kadar kötü oynadığını hatırlıyorsunuz değil mi? Bence bunun altında yatan tek sebep bu. Kafasının karışık olması. Ama dün e, attığı tweetten sonra Nigel Hayes'in demek ki durum netleşmiş ve kesin gidiyor Guduric. Kafası netleşmiş demek ki. Hani e, bu son çeyrekte Guduric'in nasıl oynadığı, on dört sayı attığı ve bize maçı aldığının da sebebi yine ben buna bağlayabilirim. Kafası çünkü e, karışık durmak, e, karışmasına gerek.